Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Böyle bir giriş beklemiyordunuz. Size hani uzun bir video beklemiyordunuz büyük ihtimalle. Size ilk önce arkadan ses gelirse hani özür dilerim. Ee, ben e, ilk videomu izledim. Hani izliyorum. İlk videom değil aslında ama e, hani ilk videom değil. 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 Ama ben bunu izlemek istedim. Ee, dur bir saniye. Mesela Dead by Daylight. Ee, bundan sonra ikinci bölüm yapacağız. <laughs> İşte neyse ya. İlk videolarımdan birisi yani. Gördüğünüz gibi dokuz ay önce ikinci video aslında. Onu izleyeceğiz çünkü kısa. Bir, gördüğünüz gibi ilk video yirmi üç saniye dakika. <laughs> O yüzden bunu izliyoruz neyse. Ee, hadi bakalım seyredelim. Tepkilerimi de göreceksiniz zaten. yedi yirmi beş.
Şimdi bugün sizinle beraber Dead by Daylight oynuyoruz. Yani korku oyunu sözde. Ee, bu oyun
Bu arada arkadan e, gerçek hayattan gelmiyor ses, videodan geliyor. E, o zamanlar tabii kuşum kaçmamıştı dokuz ay önce. E, kuş falan kaçmamıştı, uyutuyordu. Kendisini çok seviyordum. Elime falan dolanıyordu. Çok seviyordum ama işte dedem kaçırdı. Sonra e, bakın birazcık seste sıkıntı oluyor.
sizinle beraber yani ikinci bölüm çekiyoruz.
Böyle diye ses geliyorsa o da mikrofonu tuttuğum için, şu anki mikrofonu tuttuğum için bak sesim nasıl geliyor? Yapıyor değil mi böyle? Rüzgar sesi geliyor. O da hani telefonu tuttuğumuzda bak. Şu an geliyor değil mi? Evet. Çünkü telefonu çok değişik bir şekilde tutuyordum. Hani bildiğin elime alıyordum. Hani normal tutuyordum. O yüzden de yapıyordu. Kulaklık taksam da geçmiyordu. O e, X-Recorder, yani bu benim kaydettiğim uygulamayla alakalı bir şey. Neyse biz devam edelim. iki dakikalık videoyu otuz beş dakika yapmayalım.
Ne diyeyim? Başlayalım. Aa, hayır hayır hayır, başlama başlama, dur şeyde.
Ha bir de ben o zamanlar niye Dead by Daylight çektiğimi hatırladım. İlk videom gel hani e, ben bir ara son e, şey telefonum alınacakken gelecekken Dead by Daylight videoları izliyordum. Mavi Slime'ın çok fazla özeniyordum. Hani onunki gibi zaten rehber yaptıydım ilk videoya, onunla alakalı zaten onun gibi.
Yani aha dur kit kit koy kit kit.
Böyle yapmış olmam lazım.
Bu sefer harcam var kiti. Kaç zamandan beri harcam. Ne var ne var? Ne var hoca hacı hacım ne var ne var? Ne var hacı? Ne var ya?
Babaanne bağırıyor abi.
Oh. Ah.
Ay.
Ya. Hı.
Herkes adak koymuştu galiba.
Oha lan herkes adak koymuş.
<laughs>
<laughs> Beşte beş. Wow. Neyse ne. Bir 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 şey ben açıldığında açarım videoyu.
Ha bak orada şey yapıyorum.
Ee, bu şey
Bak şu olayı yapıyorum orada. Evet arkadaşlar, e, ben devam ederim falan şu an. Yüklensin video. Böyle tarz diyorum. Niye? Çünkü bu şey yükleneli çok hani şu şey yükleniyor ya. Yüklenirken çok çok yavaş yükleniyor. Telefonu zorluyor çünkü.
olduğunda, bu şuraya geldiğinde açarım videoyu arkadaşlar. Duraklaş. Evet arkadaşlar, açıldı bu. Açıldı mı video? Evet açılmış. Hadi bakalım.
O zamanlar iyi oynuyordum tabii de işte. Paslandım, şimdi oynamıyorum. Fazla öyle hayvan gibi de abartmıyorum.
Nerede lan? Jeneratör yok mu sen şaka? Oha lan, yavaş sabotajla. Yavaş sabotajla.
İkinci videoyu da izleyeceğiz bu arada.
Acaba katil ne? Bugün iyi oynamıyorum, pek şey yapamıyorum. Jeneratör yapamıyorum. O yüzden şu arkadaşa bırakıyorum.
Jeneratör yapamıyorum bak ya. Neyse biz ikinci videoyu direkt geçelim mi? Ya da dur şunu da bir izleyelim.
Şuna sabotajlar var kanka.
Videoyu böyle sekiz dakika tutacağım.
Bak e, bir iki metre sonra da bir tane daha jeneratör var, evet iyi. Bu ne lan? Ana totem buldum. <laughs> Totem ne şey yapacağım, kıracağım.
Totemi kırarken kapatıyorum yanlışlıkla.
Katil diyor ki ne oluyor? <laughs>
Bak burada böyle tak diye kapatıyorum. Normalde basıyorlar odayı. Kapatıyorum ben de. Kapatmak zorunda kalıyorum. Normalde durdurmak istiyorum ama.
Kesildi. Şaka mı bu ya?
Kayıtı durdurdum. Ee, yanlış. Ha. Yanlışlıkla demeyeyim de. Şey. Allah ne oluyor lan?
Dur ya, şuraya geçeceğim.
Kayıtı durdurmak zorunda kaldım.
Ses gelirse özür dilerim.
Birazcık video kasıyordu. Ay.
Ses gelirse özür dilerim.
Hani telefon kötü olduydu, bir durdurayım dedim. Ondan sonra açarken şey oldu. Kayıtı şey oldu. Kayıtı. Şey yapa tıkladım yanlışlıkla kayıtı.
Abi siz manyak mısınız ya?
Kayıtı hani durdura tıkladım. Duraklata değil hani. Anlatamadım ya.
Bu arada sesim aşırı kötü geliyor.
Bu kayıtı
Şimdi de geliyorsa dediğim gibi uygulamadan kaynaklıdır.
başlatma yerine bir daha tıkladığınızda video kapanıyor.
Bakın. Anlatmak istediğim olay şu. Halen daha o agalar varsa artık. Bakın şurada duraklat dur araçlar var. Ben dura basıyorum orada.
Video bitiyor. Ben yanlışlıkla ona tıkladım. Şaka gibi değil mi?
Yalnız ne uyumlu oldu.
Yanlışlıkla ona tak, e, tıkladığım için evet. İki videoyu bir anda atmak zorunda kalacağım mesela.
Evet.
Ya fazla sürmez büyük ihtimalle.
Oh. Şu oynayışımı geri istiyorum ben ya.
ikiye beş kaldık ya, sen şaka mı yapıyorsun? Ananı satayım. Lan fark etmedim. <gasps>
Görmediydim o zaman. Çünkü başka yere bakıyorum.
Fark etmedim ya. Başka bir yere bakıyordum. Aha, jeneratör yapmışsınız bir tane. Helal, üçe dört. <laughs> Neyse. Ben totem buldum yapacağım aga en iyisi. Şu an pek iyi oynayamıyorum.
Parlayan totem değildi ya.
Gidip pek toplayayım lan. Lan katil mi lan o? Ya kit. Aa bir de kanka kiti ya. Aa bizim arkadaş şu.
Bu arada çünkü sesi ben süpürdüm.
Kanka kitini
Burunlarım kötü, hastayım. O yüzden yani.
almam kanka. Bendeki daha da iyi. Niye havaya bakınca kasmaya başlıyor mesela, bakmıyorum o yüzden.
Ha, baga giriyor o zamanlar ya.
Abi boş boşuna para vermek değil bak.
Abim geldi. Özür dilerim. Abim geldi az önce. Ses geldiyse. Neyse arkadaşlar ya, buraya kadar ben bir durdurayım. Siz de devamını şey yaparsınız, izlersiniz. Evet yani böyleydi. Bence güzel, hani eskiye göre gene de güzel ama. Hani
Sen ne kadar çabuk şey yaptın ya öyle ya.
öyle hani ben, bence iyi ya eskiye göre.
Eğer sözleşmede bir şey yoksa otuz altı ay.
Neyse güle güle, kendinize iyi bakın, bay bay. Abone artı like. Abone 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 like like like.